Bu çocuk haklı.
Bu çocuk haklı
Bu çocuk haklı.
Bu çocuk haklı. Başlıyor.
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 Başladı.
Sence çocuklar haklı mıdır Azat?
Mesela haklı olduğu konular
Güzel. Gerçekten haklılık konusunda inanılmaz kendinden emin değil.
Ha.
Peki sen annenlerin, annenin zamanında yaşamak isterdin, babanın mı? Hangisinin küçüklüğünde?
Annemin zamanında fakirlik yaşamıştım. Ha. Annemle babam ikisi de fakirdi galiba.
Mesela sabah uyandık ve bir mucize oldu, bu ne olsun?
güneş düş, elime düşmesi.
Vay canına!
Peki senin en çok istediğin şey ne Gökmen bu hayatta?
Bizim sitede hem basketbol sahası hem de futbol sahası olmasını istiyorum.
Şu an yok mu?
Anlatayım mı matematik?
Buyurun.
Beş artı iki.
beş artı iki beş mi?
Evet. Ha. Bu çocuk haklı mı sence, değil mi? Ben ne bileyim.